Evet arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi bir sürü börtü böcek yakaladık.
Ata bak. Hayvana.
Şöyle yakından çeksene ama.
Oo.
Bir sürü şey tırtıl. Böyle farklı farklı şeyler. Top böceği. Her şeyi doldurduk bulduğumuz. Ve çok ilginç.
Sıçtı.
Hani? Ne dedin sen?
At sıçtı at.
Deme öyle şeyler. Ayıp. O bok böceği var mıdır?
At sıçtı diyorum at.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Ne son bir şey mi diyeyim?
Ee, Do- doğayı korusunlar.
Görüşürüz. Ee, temiz temiz koruyun.
Temiz bıraksınlar.
Şimdi hem sağlayın bir de içiniz rahat olsun.
Çöpleri çöpe atsınlar. Ve doğadaki hayvanları salalım değil mi?
Evet salıyorum. Bir gün Abi ya.
Biraz uzağa salsaydın ya.
Neden ki?
Sal.
Şuraya şimdi korkmasınlar gel. Evet orası iyi orası.
Göle salalım mı göle?
Allah'ım deli misin hayvan?
Oraya salıyorsun.
Gözükmüyor ki abi.
Bütün hayvanlar. Allah'ım. Bak bak direkt kırk ayak başladı şeye.
O baba ağaca çıkıyor bu.
Oo ikisi de deli.
Top böceklerine bak sen.
Şunu, şunu çeksene kırmızılıyı kırmızılıyı. Oo, çok ilginçler.
Kırk ayak nerede? Ağaçtakini çek sen. Ağaçtakini ağaçta.
Ağaçta da var bak baba. Ağacı çıktı. At pisliğine bakalım mı?
Bak kırk ayaka bak.
Bak belki şey vardır. Neydi o?
Kırk ayak kayboldu.
Oo direkt. O top böceği.
Aa top böceği evet.
<laughs> Aa onda bir şey yok.
Ben bunu alırım ki.
Bak direkt top oldu.
Tamam mı? Kapatıyorum.
Evet kapatabilirsin.
Ben bunlarla misket oynarım lan.